Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Tecvid Öğrenme Sistemi'nde sekizinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde İdgam Mütekaribeyn kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir İdgam Mütekaribeyn? Arkadaşlar aklınızda tutmanıza gerek yok. Mahreç bakımından birbirine yakın olan harflerin şeddeli okunmasıdır. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i okurken lam harfinin, lam harfinin cezimli geldiğini düşünün. Lam harfi eğer cezimli yani sakin bir şekilde gelirse yeterli mi? Hayır. Ondan sonraki gelen ra harfi herhangi bir harekesi olursa, herhangi bir harekesi olursa ne olur arkadaşlar? İdgamı mütekaribeyn olur. E idgam mütekaribeyn olur da ne olur? Nasıl olur? Ne olur? Örnek verecek olursak arkadaşlar, eski bilgimize göre görüldüğü gibi nasıl okunur bu? El, ra şeklinde okunur. E pekala biz ne yapacağız? Artık idgam-ı mütekaribeyni biliyoruz. Ne yapacağız? Bir. Buradaki sakin L'yi ne yapacağız? Kaldıracağız. Kaldır. Lam'ı kaldır. İki. Şedde ver. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuyoruz. Okuduk Kur'an-ı Kerim'i. Baktık ki lam harfi gelmiş. Lam harfinin üzerinde de cezim var. Yani sakin olarak gelmiş. Ve ondan sonra da ra harfi gelmiş yanına. Ra harfi üstün, esre veya ötre fark etmez. Ra harfi geldiği zaman ne oluyormuş arkadaşlar? İdgam mütekaribeyn oluyor. E pekala nasıl okunuyor? Bir, lamı ortadan kaldır, iki şedde ver. Er-ra şeklinde okuyoruz. Normalde el-ra şeklinde okurduk. Lamı ortadan kaldırdık, şedde verdik. Ne oluyor? Er-ra şeklinde okuyoruz. Bakalım Kur'an-ı Kerim'den örnekler. Eski bilgimize göre veya hani nasıl görünüyor? Görüldüğü üzere gul Rabbi dersin. Hayır, artık sen idgam mütekaribeyn kuralını biliyorsun. Lamı gizliyorsun, şedde veriyorsun. Gur Rabbi şeklinde ne yapıyorsun? Bunu okuyorsun. Diğer bir örneğe bakalım. Diğer bir örneğe bakalım. Bel rafe'a dersin normalde, değil mi? Öyle görünüyor çünkü. Ama sen artık kuralı biliyorsun, ne yapıyorsun? Lamı gizliyorsun. Bel rafe'a şeklinde okuyorsun. Çok basit bir derstir. Kur'an-ı Kerim'de de fazla karşılaşacağımız bir konu değildir. Ancak bunu da bilmiş olalım arkadaşlar.
Kul Rabbi demiyoruz. Gur Rabbi diyoruz. Bel refa demiyoruz. Çünkü lam cezimli gelmiş, sonra ra gelmiş. O da harekeli gelmiş. Bel rafa diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de sadece sadece bir yerde olan bir yerde olan elem nahlukkum şeklinde okunur bu. Nahlukkum, nahlukkum şeklinde okunur. Burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Gafı ortadan kaldırıyoruz, şedde veriyoruz. Elem nahlukkum şeklinde okuyoruz. Bu bilgiyi de bilelim inşallah. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.